Size merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bilgisayarımı içine baktıracağım arkadaşlar. Çok mükemmel olur. Hemen bugün TikTok'lara bakacağız çünkü çok da vaktim yok. Dersler var bildiğiniz, okullar açılıyor. Tamam, hemen bilgisayara bakayım buraya. Apple Watch mı? Ay yalan arkadaşlar, yok. You yazalım, hemen YouTube çıkıyor. Ama yanlış mı seçtim? O Mete Kayagil olanını seçtim. Yanlış lan. Yanlış bu yanlış. Ah. Ha, şuraya yazalım bari. YouTube. YouTube. Evet. Arkadaşlar. Yine dedim arkadaşlar yani. TikTok'lara bakacağız. O kadar vaktim yok.
Başlıyoruz. Bakmayın. Tamam hocam.
Evet.
Başla.
Of, çok çok terbiyesiz ya Sütünas.
Göt doktoru.
Allah. Lan bu ne ya?
Evet gençler, kulaktan kulağa bak.
Hiç yapan videomda olmaz ya. Bakın arkadaşlar, ailenin belalısı ya. Dur bakayım buraya ne yazıyor. Allah'ım lütfen ailemi tüm dertlerinden kurtar. Zaten Efekan, sen ailenin tek derdi var, o da sensin. Sen kurtar. Artık kurtardı. Efekan kurtardı. Yazık ya. Evet. Bir aylık olan pilav. Her gün aynı yemeği tan anneler. Evet, çorba yaptı. Üçüncü gün bir ay sonra. Of.
Bir ay önceki pilav duruyor. Onu yiyip bitirelim, yarın başka bir şey yaparım.
Evet. Aynen aynen.
Yeter ya yeter, pilav kusacağım artık. Nimet o nimet.
Nimet, evet.
Olmayanlar var. Beyefendiye bak, yemek beğenmiş.
Bir yemek beğen.
Terlik var diyeceğim
Evet.
Bir yıl boyunca yeriz.
Evet. Babayla okula gitmek, evet. Çok çekicin ya, çekicin ya. Ee, okulun nasıl? Ee,
Ben sana demiyor muyum lan erken kalk diye?
Erken kalk.
Gitme lan okula o zaman.
Hı.
Saat kaç, saat kaç?
Çok şey
Okulda beş var. Şimdi de işe geç kaldı.
Hmm.
Çayımı bile içemedim.
Aa.
Çantamı evde unutmuşum.
Evet, şuna bakayım. A, A, A. Tabii ki de B. Lan doğru cevap B ya. iki yüz, iki artı iki dört yapar. iki artı iki beş mi yapar? Abi ben tabii ki de B. D, D diyor. Böcek fobisi. Tuvalette böcek görmüşsün. Ben gör, görmüşüm ama çok da korkmamışım. Ee, evet. Evet, bu Mete Kayagil beş. Evet, şuna basıyoruz ve buna basıyoruz. Evet, başka neler var ya? Oha, bu kadarını yiyemezsin ya. Ben olsam yemem. Bakayım, bu ne? Evet. Don Studio. Eren. Eren abi seni çok seviyorum. Takipçinim bir de. Minecraft fakir. E, fakirin ya. Minecraft parodileri.
Ronaldo ve Messi kapışması başlıyor. Bir tarafta dünyanın en yakışıklı adamı Messi, diğer tarafta Sü lakabıyla Ronaldo.
Su.
Helal olsun be Ronaldo. Ülkemizi temsil ediyor. Evet babacığım, Messi ve Ronaldo Türk olduğu için çok mutluyum.
Evet. Çok mutlularsın.
Bakınca yabancı gibi duruyorlar ama.
Evet.
Olur mu bir tanem?
Yok ya, ben ne dedim?
Evet anneciğim, babam doğru söylüyor.
Allah.
Gururumuzsunuz.
E Allah'ım, ben yanlış yaptım. Ne var abla? Ters. Tam da oy. Tam da tam da şey.
Doktor.
Ne bu?
Doktor bak.
Ablam.
Doktor.
Küçük ablam. En küçük ablam. üç yaşında arkadaşlar. Ne konuş?
Doktor inova.
Ne konuşma biliyor ama çok da yok abi.
Doktor dayı. Azam Allah.
Azerbaycan. Biz Azerbaycanlıyız arkadaşlar ama Türk'ünden acaba Türk. Çünkü bizden Azerbaycan'da çok defer bakıyor ama Türklerden de bak izliyorlar.
Lele. Lele.
Leyli kalacağım abi. Ablam.
Lele. Lele.
Leli tamam Leli.
Lele.
Vallahi vallahi tam istediğim gibi.
Lele. Lele. Lele.
Oha. Oha.
Hayatımda en güzel, en güzeli de ama en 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 en. Tamam, Leli'yi koyacağım. Arkadaşlar. Tamam ya, birazcık da bir şeylere bakıyoruz. Yok, istemiyorum abla. Piraşki veriyor, piraşki. Bakıyorum. David Thomas diye saat adam Clockman. Ne görmüş ya sanki e, sanki ne koy koyacağım. Koyacağım abla. Koyacağım abla. Ablamı göstereyim mi? Dur. Şuna iki, iki dakikalık keseyim ve ablam bu da. Şirin ya. Şirin seni şirin şirin. Birazcık çok yemek yiyor arkadaşlar. <gasps> Allah. Sonu neye gitti ya? Ya arkamı seçin. Neyse, bu bu kadarlık bes arkadaşlar. Videonun sonuna geleceğim. Geleceğim. Arkadaşlar. Evet, videonun sonuna geldik ve beni takip etmeyi unutmayın. Sizi çok ama çok seviyoruz. Bye bye.